Binance CEO'su, İngiltere'de 6 ila 12 ay içinde yeniden başlayacağız. Binance CEO'su Changpeng Zhao, uyumlulukla ilgili pozisyonları güçlendiriyor ve Birleşik Krallık'ta resmi bir kripto varlık borsası olmak için bir lisans arıyor. Binance CEO'su Changpeng Zhao, Finansal Davranış Otoritesi tarafından Haziran 2021'de reklamı durdurmak için yayınlanan bir emrin ardından kripto borsasının İngiltere bölümünü oluşturmak için çalıştığını açıkça belirtti. Binance Markets Limited, Binance US gibi Birleşik Krallık pazarına hizmet etmek için ayrı bir varlık olmayı umut eden Londra merkezli bir firmadır, ancak FCA bunun olmasını engelledi. İngiltere'deki müşteriler, düzenleyici baskı nedeniyle orada bir borsa işletmesi yasaklanmış olsa da, Binance Com etki alanı aracılığıyla hizmetlere hala erişebiliyordu. Binance, İngiltere varlığını başlatmak için ev alıyor. CEO, FCA ile ilişkilerin o zamandan beri belirgin bir şekilde geliştiğini ve karşılıklı olarak görüştüklerini belirtti. Mali Davranış Otoritesi'ne bir lisans başvurusunda bulunmak için birçok uyum görevlisini, eski FCA çalışanları dahil, işe aldıklarını söyledi. Birleşik Krallık düzenleyicisinin borsayla ilgili ana sorunlarından biri, ikametgahı ve kurumsal yapısıyla ilgili şeffaflıktı. Şimdi, Birleşik Krallık'ta dahil olmak üzere, fiziksel ofisler kuruyor ve tüzel kişilikler kuruyor. Binance, kara para aklama ve terörle mücadele finansmanı uyumluluğu ile birlikte, tam kayıtlı bir kripto varlık firması olarak çalışmasına olanak tanıyacak şekilde, Birleşik Krallık'ta 6 aydan 1 yıla kadar resmi olarak faaliyete geçmesini istiyor. Şirket, vadeli işlemler ve türev işlemleri sunmayı bile umuyor. Düzenlemeler için destek gösteriliyor. Zhao, son haftalarda bir PR kampanyasında Bloomberg, CNBC ve Associated Press ile röportajlar yaptı. Binance, şirket merkezi olmayan bir teknoloji şirketinden bir finansal hizmetler şirketine geçiş yapmak istediğinden, büyük bölgesel merkezler için 3-5 yeri inceliyor. Bu sürece yaklaşık 5 ila 6 ay önce başladı. Zhao, düzenleyici makamların merkezi olmayan kuruluşları nasıl denetleyeceklerini bilmedikleri için, yakın zamanda bir kripto hakları yasası yayınlamış olsalar bile, düzenlemeye katılmanın ve düzenlemeyi memnuniyetle karşılamanın daha mantıklı olduğuna inanıyor. Kaynak Bencrypto.com.